Büyük bir örümceğe rastladık. Yani zehirli örümcek galiba, bilmiyorum ama. Makineye yaklaşıyorum, evet, saldırmaya kalkıyor. Makineye doğru. Aşağı taraf Maden Köyü'nün kiraz bahçeleri. Şurada hatta vatandaşlar var. Sanırım suya gelmişler. Kekik mi Yunus abi onlar? Bu gördüğünüz yeşil otlar kekik arkadaşlar. Binlerce yıldır yağan yağmur ve kar suları 3000 metrenin üzerindeki taş ve çakıl parçalarını zaman içerisinde gördüğünüz gibi bu şekilde aşağı doğru indirmiş.
Musa abi kayanın üst tarafında gözüktü. Burası Kırkpınar Deresi arkadaşlar. Sol taraf Top Tepesi. Top Tepesi'nin yan tarafı Kırkpınar Deresi. Kırkpınar Deresi'nden tırmanışa devam ediyoruz. Sağ üst taraf Tahtakayası zirve, sol taraf ise Kızıldök Tepesi zirve. Ama tabii zirveler daha var. Buradan Kırkpınar Deresi'nden Kuzu Yaylası mevkine çıkacağız. Buranın diğer bilinen adı ise Bostanlık Boğazı. Arka taraf Kızıldök Tepesi. Zirve arka tarafta. Burası Kızıldök Tepesi'nin ön tarafı. Sağ taraf Kuzu Yaylası mevkisinin başlangıcı. Yerel halkın tabiriyle Bostanlık Boğazı'nın başlangıcı burası. Karşı taraf ise Top Tepesi. 3040 metre. Kırkpınar Deresi'ni ardımıza bıraktık. Tırmanışımız devam ediyor. Şimdi istikametimiz karşı taraf. Burası Tahtakayası Tepesi'nin arka tarafı. Kuzu Yaylası Vadisi burası.
Rüzgardan korunmak için taşlardan duvar örmüş buraya. Aşağı Koyun Aşağı Tepesi 3430 metre, 31 metre. Şu gördüğünüz karşı yer ise Mendes'e giden klasik rota. Kızıldök Tepesi zirve 3451 metre.
Burası Namlı Kar diye bilinen yılın her mevsimi kar olan bir yer değil. Fakat gördüğünüz gibi kar erimiş. Yaklaşık yüksekliği 3320 metre civarı bunun. Bu civarlarda bir yüksekliği var. Çok az bir kar kalmış yani. Yarım metre kadar kar kalmış. Kuraklığın en büyük göstergelerinden birisi. Yani bunu burada yaşıyor. Normalde burası böyle kar olurdu. Yani yılın hiçbir mevsimi erimezdi burası. Çünkü rüzgarlı bir yer burası. Yani soğuk.
Tahtakayası Tepesi zirvesi için artık son birkaç yüz metre. Burada bir kar çukuru var. Burası. Güzel. Tahtakayası zirveye çıkarken burada bir çukur var. Kar çukuru burası. Dibinde de kar var. Böyle yaklaşmaya da korkuyorum çünkü bayağı bir derin.
Yunus abi de Türk bayrağını açtı tekrardan. Artık Tahtakayası Tepesi zirvedeyiz. Arka tarafta Medetsiz'i görüyorsunuz. Medetsiz, Keşif Dağı var. 3483 metre, Medetsiz 3522 metre. Hemen bu tarafta da Kızıldökük Tepesi 3451 metre. Bolkar Dağları'nın en yüksek 3 zirvesi burası. Arkada görünen yer. Tahtakayası Tepesi yürüyüşümüzün en yüksek noktasıydı. Artık buradan inişe geçeceğiz. Ama gerçekten de zahmetli bir yürüyüş oldu. Yani 1430 metre tırmanış yaptık arkadaşlar. Dile kolay. Maden köyünde bahçelerin bittiği yerde, kiraz bahçelerinin oradan başladık. <laughs> Tam buraya çıktık. Bayağı bir yol kat ettik. Artık buradan döneceğiz. Tabii dönüşümüz de uzun. Dönüşümüz de bayağı uzun ama en azından tırmanış olmayacak. Türk bayrağını açtık. Yunus abi sana da teşekkür ediyorum. İnşallah nice zirvelerde daha birlikte olacağız seninle.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi. Çok çok teşekkürler abi. Hatta ben seni de yayına almak istiyorum kaydı. Şöyle ver abi kamerayı bana. Geç abicim. Evet. Yunus Tekin abimizi de yayına alalım, böyle kayıt alalım. Çok özel bir noktadayız. Özel bir yer burası. Artık buradan zirvemizi tamamladıktan sonra dönüşe başlayacağız. Buradan inmeyi planlıyoruz, bakalım. Deneyeceğiz. Karşı taraf Kızıldökük Tepesi 3451 metre. Medetsiz'i görüyorsunuz. Bolkar Dağları'nın en yüksek zirvesi burası. 3522 metre yükseklikte. Keşif Dağı Tepesi yine Bolkar Dağları'nın en yüksek ikinci zirvesi burası. 3483 metre. Bulunduğumuz noktadan Bolkar Dağları'nın en büyük yüksek 3 zirvesini görebiliyoruz aynı anda. Bu gördüğünüz 3 zirve Bolkar Dağları'nın en yüksek 3 zirvesi. Karşı tarafta Erkaya ve Erkay Tepeleri var. 2 hafta önce de buraya çıkmıştık. Bu gördüğünüz zirvelerde Erkay Tepesi ve Erkay Tepeleri. En sonunda da Aydos Dağı'nı görüyoruz. Konya'nın Halkapınar ilçesinde 3430 metre yükseklikte Aydos Dağı. Bolkar Dağları'nın en yüksek 5. zirvesi Aydos Dağı. Şöyle Darboğaz'ı da göstermek istiyorum. Yayın almak istiyorum. Benim canım köyüm. Şöyle bakalım. Annem evde mi bakalım? Annem balkonda mı, damda mı?
Annem gözükmüyor şu anda da. Evet, Pazar Meydanı. Burası da Ilıcak Mahallesi. Evet. Artık zirveden yavaş yavaş inişe başlayacağız. Şöyle karşıda göstermek istiyorum. Karşıda da Aladağlar, Demirkazık tepesini falan sislerin ardında da olsa görebiliyoruz buradan. Buralar Aladağlar. Tahtakayası Tepesi'nin zirvesinden dik bir kayalık yerden iniş gerçekleştiriyoruz. Tehlikeli bir yer burası. Ufak bir hata yapma lüksümüz yok. Amacımız şuradaki büyük kara ulaşmak. O kar yılın her mevsimi orada kalıyor. Uçurumun kenarındayız. Tahtakayası Tepesi zirve burasıydı. Yani şu gördüğünüz yerden indik ya. Nihayet kara ulaştık. Bu gördüğünüz kar yılın her günü, her mevsimi olan bir kar. Her yerden gözüken de bir yer burası. Şu anda darboğazdan baktığım zaman bizi burada rahatlıkla görebilirsiniz. Yani dürbüne baktığım zaman görebilirsiniz. Artık yürüyüşümüzün son etaplarına doğru yaklaşıyoruz. Buradan şu karşıda gördüğünüz Top Tepesi'ni zirve yapacağız. Top Tepesi zirve için son metreler. Yürüyüşümüzün son durağı olan Top Tepesi'nin zirvesi burası.
Sol taraf Tahtakayası Tepesi. Şu karşı taraf kar. Yani şuradan indik. Akıllı, <laughs> mantıklı izahı olmayan bir yerden inmişiz. Karşı taraf Kızılcık Tepesi 3451 metre. Top Tepesi'nden inişe devam ediyoruz. Artık rotamızın son kulvarına başladık.